Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir P K X D videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda kimse yok. Bugün dedim tek başıma oynayayım, gerek yok. Ay pardon pardon. Bugün yanımda yavru kedi var. Ne?
Ayıp ediyorsun Selami abi ya. Bu yüzden tüm elmaslarını harcayacağım.
Abi kusura bakma ya. Kardeş kusura bakma ya. Arkadaşlar oyunda şöyle problem oldu. yirmi beş dakika önce ben videoyu çektim arkadaşlar. Ama yavru kedisi çektim. Yavru kedi uyuyordu. Dedim ben hemen videoyu çekeyim, aradan çıkartayım. O sıra işte kaydım olmamış. Galiba yavru kediye ihanet ettiğimden kaydım gerçekleşmemiş.
Yo hayır, benim psişik güçlerim var. Rüyamda her şeyi kontrol edebiliyorum.
Aga ondan böyle oldu. Bu arada arkadaşlar ben eve bayağı bir eşya aldım. Bayağı bir dediğim de birazcık eşya aldım işte. Bu arada param da var. Evet şimdi eve girip yavru kedi ilk defa görüyor evimizi. Yavru kedi evimizi sana tanıtacağım. Evimizde bir paspas var. Bunların çoğu bedava bu arada. Aldım dedi. <laughs> Bedavaydı. Evimize bir tane paspas koydum. Ha.
Ya Selami abi ya. Niye bensiz para harcıyorsun? Ben harcayacaktım onları.
Oğlum sen kitaba para harcıyorsun. Tamam kitap almak çok güzel bir şey ama oyunda zaten beleşe veriyor bunları. Ayrıca bu kitaplar okunmuyor.
Veriyormuş.
Ve o kadar çok hatalı eşya almışım, ters yapmışım ki bak şimdi göreceksin. Arkadaşlar videoya bin like atmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu arada yorumlarınıza bakıyorum. Oyun hakkında bilgilerinizi yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. Şimdi stres çarkına benzer bir halımız var burada. Halı bence buraya küçük geldi. Benim görüşüm bence.
Bence güzel.
Allah'ım çıktık. Allah'ım Allah'ım. Geri gir lan. Burada bir koltuğumuz var. Beleş. Tamamıyla beleş. <laughs> Ee, L C D ekran taktırmayı düşünüyorum. Şu an çok fazla param olmadığı için şuraya da bir tane televizyon taktırayım diyorum yavru kedi. Buraya oturan o televizyon orada izlesin. Bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Onun dışında burası benim mutfağım. Mutfakta ufak bir sorun var. Lavaboyu ters takmışım. <laughs> Anladın mı? Çeşme ters tarafta. Onu düzelttireceğim. Onun dışında burada yeni bir halım var. Burası buzdolabım. Teknolojik bir buzdolabı ama bunların hepsi beleşe geldi. Parçalıklarımı göstereceğim. Şimdi masa falan filan burası da böyle. Şimdi yatak odasına gidelim. Yatak odasına da para harcamadım aslında. Aa dur dur dur. Ben şuna para harcadım. Şunu elli liraya satın aldım. Baya...
Selami abi sen hani orayı banyo yapacaksın?
Heh. Hayır bak şöyle dedim. Burası yatak odası. Şurası ebeveyn banyosu demiştim. Banyo çok garip oldu. Banyo göstereceğim. Burası bir gardırop. Evet mesela bunu da ters taktım. Mimarımız biraz sorunlu çıktı. Mimarımız beceremedi. <laughs> Burası yatağım. Tek kişilik ama yakında parayı bulunca iki kişilik yaptırmayı düşünüyorum. Çünkü iki kişilikle yayla yayla yatmak istiyorum. Ve bunu da ters yaptım. Her şeyi ters yaptım ve sana göstermek istediğim şu abi. Oyun beni dolandırdı. Ben buna beş yüz lira para verdim ve bakar mısın lavaboya? Düzeltemiyorum da böyle kaldı. Elimi yıkarken a, bu, bu ayak yıkamak için yavru kedi. Geliyorum böyle, tamam mı? Çeşmeyi açıyorum böyle ayağımı yıkıyorum burada.
Ne yaptın sen?
Oğlum ben bir şey yapmadım. Bak eve tıklıyorum. Bak bak bak. Düzelmiyor.
Ne yaptın sen?
Bak. Aa, tavan. Allah Allah bir dakika.
Selami abi belki öyle yap.
<laughs> <laughs> Tavana çıktı, al.
Kulaklığımı çıkardım.
Sen şimdi bunu yapabilecek misin yavru kedi? Kendine güveniyor musun? Bu evi toparlayabilecek misin? Olmuyor abi, olmuyor ya. Kazıklandım yavru kedi. beş yüz lira para verdim ben ona ya. Oyun kazıkladı beni. Aha, aha ne yaptın? Aha oluyor oluyor oluyor. Şey şey o, oğlum oğlum salona değil. Salona, salona değil. Oraya. Heh, kaldır kaldır. Oh be. Abi ben bunu yapamamıştım. Heh, tak öyle tak öyle. Eline sağlık yavru kedi ya.
<laughs>
Yerde ayağımı yıkamak için kullanıyordum orayı ya.
Nasıl değil?
Yalnız biraz sorunlu.
Şimdi de <laughs>
Şimdi kafamızı yıkamak için bir şey yaptın sen oraya.
bilerek yaptım.
Tamam yavru kedi aşağı aldı sonunda. <laughs> Oh. Oğlum bu sefer de çok aşağı almışsın. Ayak yıkayacağız bu sefer de. Bizden iç mimar olmazmış. Bunu öğrendim. Sen ha? Ne diyorsun?
Selami abi tabii burada görmek zor. Kaç kilometre öteden gösteriyor oyun.
Şimdi oldu mu? Oldu inşallah inşallah. Allah'ım Allah'ım oh be. Tamam sen azıcık yukarıdan. Aman boş ver artık, boş ver tamam.
Adam boğmak için.
<laughs> Şey bence bu banyoyu da ters çevir. Ha musluk diğer tarafta olsa daha iyi olmaz mı?
Hayır.
Tamam peki. Düzeltmemiz gereken bir tane şeyimiz vardı. Tablomuz vardı. Tablo yamuk. Çevir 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 çevir. Topla gel topla gel. Hop tamamdır. Ayıp ediyorsun. <laughs> Ayıp ediyorsun. Oğlum. <laughs> Oğlum yamuk yapma. Manyak ya. Aslında bir şey diyeyim mi?
Daha güzel oldu.
Güzel durdu. Evet.
Daha güzel oldu.
Güzel durdu yamuk olunca. Şey tablo tablo. Tabloyu düzelt. Heh onu. Düzeltir misin? <laughs> Adam buradan düzeltmeye çalışıyor.
Tamam.
Buradan heh çevir. Oo kutuya atıyor. Kutuya atıyor.
Siliyor mu?
Silmez ya. Niye silsin? Kutuya atıyor. Kutuya attı. Şimdi sen burada aksesuarlardan bulman gerekecek onu. Sağ tarafta süslemelerde. Aslında silindi zannet. Oğlum paspasımız var. Niye paspas alıyorsun bir daha? <laughs> Yavru kedinin kolunu oynatıyorum paspas alırsın diye.
Ne diyorsun?
<laughs> Paspas mı? Saçmalama. Lütfen lütfen. Tabloyu yere mi koyulur tablo? Aa onu duvara yapıştırabiliyor musun halıyı? <laughs> Ay çok saçma, çok saçma.
Oldu be. Bence çok güzel.
Oğlum halı. Halı.
Süslemesi.
Ama halı kalmadı. Onu da yan çevirsen o yazık gariban yan kaldı. <laughs> Çevir, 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 çevir. Çevir, çevir. Oğlum nasıl düz onu da anlamıyorum ki. Aa, ters oldu, tam ters oldu. Olmadı mı? Vay vay vay, helal olsun yavru kedi yaptı bu işi.
Saf yetenek. Ama
Ama halı şurada duvarda. Ne saçma.
Uy!
Tamam hadi çık, hadi çık.
Saçma mı oldu? Tamam.
Hayır hayır abi bu kadar güzel olamazdı. Yani bir halı bu kadar güzel mi yakışırdı ya? Oğlum o çok saçma. Şimdi ona parca, para harcama. Güzel bir şey alalım.
Şu neymiş?
Süse harcamasan şey başka şeyler al. Televizyon televizyon al televizyon al. Nerede? Elektronik aletlerden televizyonumuzu alalım. O, o güzel değil.
Şu ne?
Sağa git biraz. Ha çok da seçeneğimiz yok.
Yani
<laughs> Sağa git diyorum bir de. Ee, yavru kedi ne alalım biliyor musun?
tıkladığım anda oluyor mu?
Bence altı yüzlük televizyon al bir solundaki. Ay gitti zannettim yavru kedi.
Ben de Tıkladığım zaman alıyor mu?
Hayır. O, o televizyon değil ki ama. O oyun kolu, oyun, oyun, garip bir şey. altı yüzü al bence. <laughs> Bir de içinde bir şey var. Şey şey duvara koysana izleyek. Yavru kedi duvara. Oluyor yavru kedi.
Tamam, halledeceğim ben. Olmuyor.
Oluyor.
Olmuyor.
O zaman tam tersi yap. Televizyon, heh. Televizyonu oraya koy, koltuğu diğer tarafa al. Çok zekice. Koltuğu tıkla. Çevir.
Öyle yapacaktım zaten.
Çevir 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 çevir. Topla gel topla gel. Döt döt döt. Döndür. Oğlum duvar mı izleyeceğiz?
<laughs> Evet.
Heh. Yalnız yarısı da dışarıda kaldı o koltuğun. Yazık günah.
Hiçbir şey olmaz ki.
Oğlum koltuk duvarla bütünleşti. Abi koltuğa bakın ya. Dur dışarıdan baksana. Ona, onun için mi çıktın? Aa dışarıdan gözükmüyor. Bizi kimse beğenmemiş. Beğensene bizim evimizi. Hiç beğeni almamış evimiz.
Oley, beğeni almamışız. Oley.
Mutlu mu oldun yavru kedi?
Hayır.
Yavru kediyi alalım dışarı. <laughs>
<laughs> Kandırıcı.
Harbi ya gitme oğlum, gitme oğlum ona. Oğlum gitme ona.
Dayak damgasında geliyorum sana.
<laughs> Kandırıyor adam bizi, terbiyesiz adam ya. Allah'ım ya. Hadi eve bir şeyler alalım yavru kedi.
Aldık ya. Para kalmadı.
Para mı kalmadı? dört yüz altmış liramız var. Ben bugün para kazandım güzelce. iki bin altı yüz liram vardı benim.
Selami abi dört yüz lira harcamış. Bu mu kazanman?
dört yüz lira mı harcamışım? Hayır ya. Ben oradan şeyi satın aldım. bin liraya küveti aldım.
Bu ne?
Eee evet. <laughs> bin lira verdim o küvete.
Satabiliyor muyuz?
Ben oh oh bir beğenimiz var. <laughs> Küveti mi? Niye satalım oğlum?
Evet.
Bu ne?
bin lira kazanmak için.
Bir kaplumbağa.
Oha çok güzel.
Köpek. Sosisli. Bir kere saçma bulduğum şey. Abi bunu biraz içeride olsun ha. Ya niye bunun yarısı dışarıda? Puf. Pufa gerek var mı? Yok.
Bir dakika halledeyim ben.
Para mı harcayacaktın? Terbiyesiz. Terbiyesiz. Para harcayacakmış ya. Bir de söylüyor. <laughs> İnsan gizlice harcar. Mutfakta fırınımız yok abi. Fırınımız yok.
dört yüz elli liralık alalım. altı yüz liralık alalım.
Şunu mu? Bir şey diyeyim mi? Bütçeyi çok aşmaya gerek yok bence. İlk aşamada hem güzel de duruyor. elli liralık diyorum ki up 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 up. Ne dersin? Kedicik. Aa, arkadaşlık isteği geldi. Oğlum o nasıl esneme, kükredi bildiniz yavru kedi. Şöyle biraz ileri. Heh. Abi efsane yapıyorum. Yok böyle mükemmellik ya. Ya yavru kedi, bu Selami abim bu işi biliyor ha. Yavru kedi iyi misin? <laughs> Abi sürekli banyoya bir şey aldım ama şimdi öncelikle tuvalet kağıdına ihtiyacımız var. Yalnız bir şey diyeceğim, tuvalet kağıdı yüz elli lira, havlu elli lira.
Cidden.
Allah'ım saçmalığa bak.
O biter ki tuvalet kağıdı.
Şunu... Ay ne güzel.
Yakınlaştırabiliyor muyduk?
Biliyormuşuz. Şimdi ben bunu nasıl yukarı kaldıracağım? Şöyle biraz yukarı kaldır, biraz şöyle al.
Hayır.
Aa yere ye, tamam tamam yavru kedi, tamam sakinleş kanka. Tuvalet kağıdı orada kullanılır. Yok şaka yaptım. Şunu azıcık kapıya doğru çekeceğim. Oğlum bak bunda da yarısı dışarıdaymış. Biz niye bir şeyleri duvarın içine sokuyoruz? Heh, tuvalet kağıdı burada.
Ay ben bunu ben bunu hiç kurcalamasaydım ya. Of, yavru kedi ne güzel yapmıştı.
Evet tamam. Ne güzel yapmıştım işte.
Tamam, güzel güzel. Onun dışında bence banyoya paspas iyi gider arkadaşlar.
Bir dakika bir dakika, su boşa harcanıyor.
Hangisi?
Küvetteki.
Tamam, o, o benim için hazırlanıyor kardeş.
Yıkanalım.
<laughs> Şimdi havlu bir tane gerekiyor. Biraz fakirlikten gideceğiz çünkü şu lavaboya beş yüz lira verince elli liralık havlu kullanabiliyoruz. Yavru kedi iyi misin? Garip garip sesler çıkarmaya başladın.
İçim gitti.
<laughs> elli lira verince mi?
İçim gitti.
Yoksa buna beş yüz verince mi?
beş yüz verince tabii.
Ee, paspas. Paspas.
<laughs>
Paspas yok mu oğlum? Gardıroplarda mıydı? Oğlum neredeydi? He, süs eşyalarındaydı değil mi? Evet tamam. Aha aha tam tam şeylik değil mi?
Ay.
Banyoluk değil mi?
Üstüne yatacağım, uyuyacağım.
Harbi cidden ya. Aa, oyun bize para ateşliyor zaten. Ben burada harcıyorum, oyun bana ateşliyor. Başka ne alabiliriz yavru kedi? Sandalyeye gerek var mı? Şu an misafire gerek yok.
Ay ay.
Bir tane de puf aldık mı zaten paramız da bitiyor. Ay ay ay. Bence salona koyalım pufu. Salonda bayağı bir eksiklik var. E, burası salon değil mi yavrum? Ne zannediyorsun sen buraya?
He, bu kadar boş olunca anlayamadım.
Abi böyle bir laf çakma yok. <laughs> Bu da halı. Şu anlık halı. Halımız yokken bu kalsın. Yalnız evi bence çok güzel yapmadık mı?
Bir dakika, buldum buldum.
Heh.
Halımız yokken şunu, şunu,
<laughs> Sonunda.
şunu şöyle yapalım.
Ee?
Şunu da şöyle yapalım.
Yavru kedi saçmalamaya başladı. Televizyonun yerde ne işi var abi? Ha, onunla beraber mi dans edeceksin? <laughs> Evet arkadaşlar, bu videoda evimizi dizayn ettik. Evimi tabii ki. Yavru kedi inşallah senin de evin benim bir yanımda olur ha. Yan yana olur mu acaba öyle arkadaşlar?
İnşallah.
Bunu da biliyorsunuz, yorumlara yazmayı unutmayın. Kanala hala abone olmayanlar varsa abone olurlarsa beni çok mutlu ederler. Tüm kıyafetlerim.
<laughs> Kıyafetinden çıkmasaydı keşke. Neyi bekliyoruz hala?
Bilmem. Video bitti abi.
Paten. Okul, para harcamaya gidiyorum.
Video bitti oğlum. Oğlum benim masamı buldun.
Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Boş yapma ya.